Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Buradaki videoda sizlere Assetto Corsa'da trafik serverlarına nasıl giriyoruz onu size anlatacağım. Ve başka bir videoda, bu videoda da bunu dahil edecektim ama bunu ayrı video olarak yapmam en mantıklısı arkadaşlar. Karşılaştığım hatalara bulduğum çözümleri size anlatacağım arkadaşlar. Bir de size bir Discord sunucusu önereceğim arkadaşlar. Buradaki yerde de hatalarınızı çözüm bulabilirsiniz. Evet, beni çünkü bir tane hata arkadaşlar saatlerce uğraştırdı. Akşam sahura kadar uyumadım arkadaşlar. Hatayı bulmaya çalıştım ama yapamadım. Sabah işte bu saatlere doğru anca çözebildim sorunu. En sonda var ya bilgisayarı Windows 11 yaptım ya. Windows 11'e geçirttirdi arkadaşlar beni. Neyse, onu detaylı bir şekilde başka bir videoda değineceğim arkadaşlar. Evet, bu videoda online sunuculara nasıl gireceğiz? Hemen size arkadaşlar şimdi sunucu bulacağız arkadaşlar. DPC sunucusu. Buradaki Discord linkini vereceğim arkadaşlar. Bu burada da size anlatıyor nasıl kurulduğunu. Ben size direkt bir de buradaki adresi vereceğim. Burada arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi bir ana sayfaya bir gireyim. Buradaki sitede arkadaşlar maplar var, araç modları var. Maplara geliyorsunuz arkadaşlar. Ben de şu an bu Shoto Rival Project 0.91 yüklü. Buradaki yüklü, gezinti mapı yüklü, bu yüklü, bu yüklü. Bunu hemen mesela şu map, bunu indirip Content Manager'a atacaksın. Zaten sende büyük ihtimal yüklüdür bu. O yüzden de sen ilk başta şey yap. Bu araç modlarına gel. Tamam mı? Araç modlarına gel. Burada bak şimdi trafik paket diyor. Bunu indireceksin kardeşim. Bir kere bunu indir. Sende şimdi başka map trafik paketi yüklü olabilir arkadaşlar. Bunu da indir. Zaten farklı. Bunu da indir. Sonra burada görmüş olduğunuz araçların hepsini tek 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 indirmen lazım. Tam ben baktım arkadaşlar, 55 tane var. 55 tane araç var. Şimdi bunu şöyle göstereyim ben size. Evet. Bak ben de indirdim. Haritalar diye attım öyle klasör. Ben de bunların hepsi kurulu arkadaşlar. Normal harita kurmayı biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Sonra DPC araçları diyor. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsini indirdim. Tam 55 tane araç var. Hepsini Content Manager'a ne yapıyorsunuz? Sürükleyip böyle atıyorsunuz arkadaşlar. Tabi bu sayfada değil. Gerçi bu sayfada atarsan burada gözükür mü? Gözükür. Gözükebilir. Her neyse hepsini yükledin. Tamam mı? Neden yüklüyoruz? Çünkü senin bu serverlara girebilmen için bak bu araçların görmüş olduğunuz gibi bu araçların hepsinin yüklü olması gerekiyor arkadaşlar. Haritada burada gözüküyor. Eğer yüklü değilse bak mesela şu an İstanbul Park yani yüklü değil arkadaşlar. İstanbul Park dikkat diyor. Pist, bu pist yok diyor. Bir de bak ne, bir de bende ne yüklü değilmiş? KS Ferrari 812 yüklü değilmiş. O yüzden de bu sunucuya giremezmişim arkadaşlar. Bunu belirtiyor. Hatta bak burada bir sürü araçlar var. Bunları da bulup yükleyebilirsiniz. Eğer bu sunucuya girmek isterseniz. Şimdi onu hallettik. Adamların Discord sayfasında görmüş olduğunuz gibi Bak ne var burada kardeşim? Harita modları diyor. Bu değil tabii ki. Harita modlarını direkt kendi bu az önce göstermiş olduğum buradaki siteyi yönlendiriyor arkadaşlar. Server linkleri var. Bakın server linkleri. Herhangi birine. Bak trafik serverı 1 diyor. Böyle basasın. Bak burayı basalım. Burada bir kalsın ve şurada bir anlatmam gereken var arkadaşlar. Buradan da bir dakika. Çevrim içe geldik. Buraya aramalara bir dakika DPC sileyim. DPC yazın. Bak DPC yazın. Böyle de Enter DB. Böyle de girebilirsin üstüne basıp. Bak mesela buna bastık. Burada katıl çıkması lazım. Ama bu şifre gelikliymiş arkadaşlar. Bu şifreliymiş. Yani zaten yanında diyor bak yanında kilit sembolü var, anahtar diyor. Buna giremezmişsin. Mesela buna diyelim. Buna bastık. Burada katıl deyip burada şu an bağlanmayacağım. O yüzden iptal dedim. Ben hemen kaldığımız yere geleyim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Server linkini tıkladık. Bu sayfa açıldı. Bu görmüş olduğunuz gibi o şeye content aracılığı giriş yap dedik. Bu sayfa geldi arkadaşlar. Bizi content'e girdi. Burada haritamız belli. Haritayı değiştiremiyoruz. Çünkü bu link buna ait. Hatta kendileri zaten Discord sunucunda linkini paylaşmış. Güzel. Burada şimdi bizim sağda seçebileceğimiz araçlar var arkadaşlar. Buradaki griler alınmış demek. Biz hangisi seçelim? Honda S2000'i seçelim. Tamam bak. Seçtik. Sonra katıl dedik. Evet. Bir açılsın bakalım. Ben de arkadaşlar mesela bir ekran gelsin. Buradan sonra ekran yok oluyor. Hata geliyordu. O hatayı nasıl hallettiğimi başka bir videoda göstereceğim. Şu anda sanırım bu hata oyun çöktü. Uzak sunucuya bağlanamıyor. Büyük ihtimal sunucudan kaynaklı bir sorun arkadaşlar. Çünkü sunucuya bağlanamıyor. Sunucudan kaynaklı olabilir. Hangisi uygunsa onu deneyeceğiz. Biz buna girmeden önce bir bakayım. Şu an teyit etmem lazım arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı var mı? Bu haritaya girmek istiyorum. Ama bunların hepsi gri. Evet, hepsi alınmış arkadaşlar. Buna bakalım. Bu haritaya girelim. Ferrari. Tamam, Ferrari olsun. Buna katılıyorum. Bakalım herhangi bir sorun olacak mı? Herhangi bir sorun olmazsa buna girerse demek ki o ilk girdiğimiz sunucuda bir sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden oyun çöktü oluyor. Evet, şu an burada herhangi bir sıkıntı olduğunu görmüyorum. Aynen. Şu anda Tatsumi Pa haritasına giriş yapıyor arkadaşlar. Şu anda yüklüyor. Görmüş olduğunuz gibi altta ilerlemesi de mevcut. Evet, şu an benim resmimin arkasında arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi şu an. Yüklense bakalım, sayfa bir açılsın. Evet, bu haritada 40 tane araç varmış arkadaşlar.
Tamam. Yani bu şekilde serverlara giriyorsunuz. Gördünüz az önce girdik yani. Bunlara girilmiyor mu acaba? Burada da bir sıkıntı var arkadaşlar. Sunucuya katılım yani. Sunucu kapalı bence. Yoksa başka bir nedeni yok. Hemen katılıyoruz. Kapatmışlardır abi sunucu. Neden öyle bir şey olsun ki? Bak bu açık gibi ha. Bu açık. Aa evet. Bak dediğim gibi arkadaşlar. Karşı tarafın sunucusunda sıkıntı var. Bak aha bak. Ya zaten belliydi aga, 15 tane link vermişler. Bir tane yap herkes girsin. Gerçi o zaman çok fazla olur. Neyse. Bu arada şimdiden videoya bir like atalım. Abone değilsek de kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yeni videolarla karşınızda olacağım. Ben Snoopy direksiyon kullanıyorum. Artık ne zaman geçerim diğer direksiyon modellerine bilmiyorum ama <laughs> bakalım yani. Evet. Ne kadar yavaş açıldı ya. <laughs> Bakayım. Aha. Bak görme, gaz yemiyor arkadaşlar. Ben o yüzden dolayı bunu kapatıyorum. ABS değil daha, bir dakika. Aa, elektronik. Nerede bu? Bu ne ya? Brake power. Ha bu pardon bu. Şunu bir arttırayım bakayım. Bu ayarları bilmiyorum arkadaşlar. Yani bana bakarak yapmayın bu ayarları. Oğlum trafik var ha. Lan dönsene. Ha. Bir dakika. Araç kötü araç. Araç kötü arkadaşlar. Ya Cupu, ha pardon. Cupu 99 diye sandım. <laughs> Bak. Bak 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 bak. Olaya gel, olaya gel, olaya gel. Olaya gel. Oo. Yoldan çıkmadı lan. Hadi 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 hadi. Oo, sesi de gür. Oo. Lan hayır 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 hayır.
Bekle, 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 bekle. Dur, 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 dur. Bir daha, bir daha gireceğim ben buna. Farklı araç seçeceğim. Kanka, abi, ooo, aracı buldum, aracı buldum. Renk var mı? Renk, renk. Renk. Bu ne? Işık ne oğlum? Renk seçeneği yok mu ya? Nasıl ya? Rating, no test, favori, Discord. Tamam, devam et bari. <laughs> Renk yok lan. Hemen şuradan bir ayarları çekelim arkadaşlar. Süspansiyon. Bak bilmiyorum ki kardeş. Ha bak power diyor. Güç. Güçse direkt yapıştır. Aa bak adamlar ara basıyor basıyor. 24 yapalım bunları. 27 ne lan? Ha tamam. Belki vardır bir bildikleri ama neyse. Yani Snoopy ile bu da oynanıyor arkadaşlar.